Akşamlar sevgili seyirciler, Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, İmam Hatip Lisesi tarih öğretmenlerinden araştırmacı yazar Ömer Faruk Dinçel yapmış olduğu açıklamasıyla şehir merkezindeki bazı çeşmelerde bulunan bilgilendirme yazılarının yanlış olduğunu açıkladı. İşte haberimiz. Tavşanlı İmam Hatip ve Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde tarih öğretmeni olarak görev yapan Ömer Faruk Dinçel, ilçe merkezindeki çeşmelere bir dernek tarafından yazılan bilgilendirme notlarında Cevizdere Savaşı ile ilgili geçen ifadelere tepki gösterdi. Tavşan'daki bazı çeşmelerin kitabelerine Cevizdere Şehitlerini Anma, Yaşatma ve Dayanışma Derneği tarafından çeşitli bilgilendirme yazıları yazıldığını anımsatan Dinçel, yaptığı açıklamada bu bilgilerin hatalı olduğunu ve halkın da tepkisini çektiğini öne sürdü. Alagöz'ün Tavşanlı ve çevresinde Kurtuluş Savaşı sırasında eşkıyalık yaptığını, sonra da öldürülüp ilçe merkezindeki tarihi çınara asılıp teşhir edildiğini bildiren Dinçel, Cevizdere Savaşı'na katılmayan Alagöz'ün Yunan işgalinden çok önceleri öldürüldüğünü anlattı. Görüştüğü kişilerin ifadelerine göre Alagöz'ün kesinlikle Yunan işgalinden önce öldürüldüğünü ve Cevizdere Savaşı'na katılmadığını belirten Dinçel, böyle bir adam kahraman yapılıp halka yanlış bilgi verilmemeli ve bu hatadan bir an önce dönülmelidir dedi. Dinçel, bu hatanın söz konusu dernek tarafından düzeltilmesi gerektiğini ifade etti. Tarih diyeceğiz. Eğitimci yazar Ömer Faruk Dinçel, Kuruçay Beldesi ile ilgili bir kitap yazdı.
Tavşanlı İmam Hatip Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi tarih öğretmeni 36 yaşındaki Ömer Faruk Dinçel yazmış olduğu kitaplarla ilçe tarihine ışık tutuyor.
Daha önce Harmancık tarihine dair tarihi kültürü ve folkloruyla Kızılçukur Köyü, Yörük ve Türkmen Diyarı Bursa Dağ Yöresi, Linyit Diyarı Tunçbilek, Hayma Ana ve Domaniç, Tavşanlı Tanıtım Kitabı, Harmancık Tarihi ve Milli Mücadelede Tavşanlı ve Emet adlı kitaplara imza atan araştırmacı tarihçi Dinçel, son olarak Kuruçay Beldesi adlı kitabını çıkardı. Kitabında Tavşanlı'ya bağlı Kuruçay Beldesi'nin ve beldeye bağlı Güzelyurt Köyü'nün kurulmuş olduğu alan ve tarihiyle ilgili yapmış olduğu araştırmalara yer veren Dinçel, bu bölgelerin günümüze kadar uzanan gelenek ve göreneklerine de kapsamlı bir şekilde yer ayırmış. Tarihini, kültürünü, dilini, dinini bilmeyen ve bu değerlerine sahip çıkmayan bir milletin geleceği olamaz sözünü dile getiren Dinçel, çalışmalarını bu duygularla yaptığını ifade etti. Söz uçar, yazı kalır diyen Dinçel, Tavşanlı tarihiyle ilgili de çok kapsamlı bir çalışma yaptığını ve yakında bu kitabının da çıkacağının müjdesini verdi. Daha önce gerek Kuruçay Beldesi, gerekse Güzelyurt Köyü ile ilgili olarak herhangi bir araştırma yapılmadığını dile getiren Kuruçay Belediye Başkanı Fevzi Sarı da çalışmalarından dolayı Dinçel'e teşekkür etti.
Tavşanlı İmam Hatip Lisesi'nde tarih öğretmenliği yapan Ömer Faruk Dinçel yeni kitabını Tavşanlılara tanıttı. Bu kitapta Tavşanlı ve Emet'te yaşanan milli mücadele yılları anlatılıyor.
Tavşanlı'da bir tarih öğretmeni milli mücadele yıllarına yazdığı kitapla insanlara ışık tutuyor. Eserin belgelere dayalı olarak yazılan 5. araştırma kitabı olduğunu belirten yazar Ömer Faruk Dinçel, eserinde milli mücadele dönemine ait birçok gerçeğin gün yüzüne çıkacağını ifade etti.
Siz tamam dedi, yardımcı olursunuz dedi. Fakat ben
Tavşanlı İmam Hatip Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi tarih öğretmeni 36 yaşındaki Ömer Faruk Dinçel, Milli Mücadelede Tavşanlı ve Emet adlı kitabını çıkarttı. Eserin içeriğinde Tavşanlı ve Emet'in Yunanlar tarafından işgal edilmesi, Akhisar baskını, Eşen olayı, Dervent katliamı, eşkıya çeteleri ve milli mücadelede önemli hizmetleri olmuş kişiler hakkında tafsilatlı bilgilerin verildiğini kaydeden Dinçel, kitabının hazırlanışında emeği geçen herkese ayrıca teşekkür etti.
Anadolu İmam Hatip Lisesi tarih öğretmeni Ömer Faruk Dinçel. İşte bu Ramazan ayı içerisinde Milli Mücadelede Tavşanlı ve Emet konulu kitabımız yayınlandı. Bu benim 5. araştırma eserim. Bu eserde milli mücadele yıllarında Tavşanlı ve Emet'in konumu, işte Efe'lerin, çetelerin durumları, özellikle Cevizdere zaferi ve bu zafere katılanların isim listeleri, bunları yayınladık. Bu eserde tarihte ilk defa yayınlanmış belgeler var.
Bu eserin hazırlanması sırasında bize yardımcı olan büyüklerimize de, belgeleri temin edenlere de teşekkür ediyoruz.
Hocam çok önemli belgeler var, resimler var.
Evet.
Zor olmadı mı bu araştırmayı yapmak, bu belgelere ulaşmak? Ne kadar sürdü yani?
Şimdi bu bir 3 yılın sonunda ortaya çıkmış bir eser. Yani 3 yıllık bir zamanımızı aldı. Bu zaman zarfı içerisinde Tavşan'daki bazı şahıslardan bu belgeleri temin ettik. Ve bu belgeler orijinal olması hasebiyle tarihte ilk kez yayınlanmıştır. Mesela Tavşan'daki Ermeni vatandaşlarının Tavşan'daki Kuvayi Milliyecileri şikayet ettiklerine dair belgeler var. Bunlar ilk defa yayınlanıyor. Bu nedenle milli mücadele tarihine ışık tutacak nitelikte. Bir kitabımız daha var. Kuruçay Beldesi ile ilgili. O da şu anda dizgide. Nasip olursa bayramdan sonra o da piyasaya çıkacak. Kuruçay Beldesi ile ilgili. Tabi bu arada Tavşanlı tarihi ile ilgili kapsamlı bir çalışmamız devam ediyor. Yine aynı şekilde Domaniç araştırmalarına devam ediyoruz. Bu tarikatların bir tanesi de Mevlevilik tarikatı. İşte Konya, Afyon, Kütahya'dan sonra da Tavşanlı'nın bu konuda önemli bir yerde olduğunu biz biliyoruz. Bu nedenle tarih öğretmeni arkadaşımız Mesut Kocaman'la birlikte böyle bir çalışma içerisine girdik. 1,5 yıl süren bu çalışmamız neticesinde işte Tavşanlı Mevlevi Hanesi kitabını yazmaya muvaffak olduk. Bu çalışma sürecinde gerek Osmanlı arşivlerindeki Mevlevi Hane ile ilgili belgeleri, gerekse Tavşan'da şu anda mevcut olan Mevlevi soyundan gelen bazı ailelerdeki belgeleri inceleyerek tamamen bilimsel bir şekilde arşiv belgelerine dayalı bu belgeleri aynı zamanda yöredeki şahıslardan elde ettiğimiz bilgilerle destekleyerek böyle bir ciddi bir şekilde bir çalışma içerisine girdik. İşte kitabımız 1000 adet basıldı. Bu kitabın biz Tavşanlı'da özellikle öğrenciler nazarında ve halk nazarında büyük bir ilgi uyandıracağını düşünüyoruz. Bu konuda bir ihtiyaç vardı zaten. Biz de bunu gerçekleştirmiş olduk. Şimdi Tavşanlı Mevlevi Hanesi'nin yeri Türe Dershanesi ile Fazilet Kırtasiye'nin arasında olan boşluk bahçe olarak, ağaçlık bahçe olarak biliniyor. İşte burada şu anda bizim yaptığımız araştırmalara göre Mevlevi şeyhlerinin mezarları olduğunu tespit ettik. İşte Mevlevi Hane'nin yeri burası. İnsanlar bu boş alanın Mevlevi Hane, bir zamanlar Mevlevi Hane olduğunu bilsinler diye, yani tarih şuuru olsun diye insanlar da bu şekilde böyle bir çalışma içerisine girdik. Kitap iki ana kısımdan meydana geliyor. Birinci kısımda Mevlana ve Mevlevilik daha ziyade. Burada Mevlana'nın hayat hikayesi ve Mevlevilik tarikatının incelikleri, Mevlevilikte geçen bazı kavramlar, sema nedir, Mevlevi ayini nedir, Mevlevilikte çile çıkarmak nedir, Mevlevi kıyafetleri, bunlarla ilgili bilgiler verildi. İkinci kısım ise tamamen Tavşanlı Mevlevi Hanesi'ne yönelik bilgiler içermektedir. Dediğimiz gibi bu bilgiler tamamen belgelere dayalı bilgiler olmaktadır. Yani kitabımız iki bölümden meydana gelmekte.
Sevgili izleyiciler, Tavşanlı'da adından sıkça söz ettiren araştırmacı yazar Ömer Faruk Dinçel bir ilke daha imza attı. 14 yıl boyunca uğraştı, araştırdı, didindi deyim yerindeyse ve 14 yılın verdiği emeği eserleri döktü. Kitapları basıldı ve bugün kitaplarını tanıttı.
Şimdi Tavşanlı tarihi kitabımız çıktı. Bu kaymakamlık tarafından bastırıldı. Sağ olsun Kütahya Valimiz ve Tavşanlı Kaymakamımız kitaba ön söz yazdılar. Bunun haricinde Dumlupınar Üniversitesi'nden Ali Sarıkoyuncu, Profesör Doktor, o da bir takdim yazısı yazarak bizleri mesrur etmiştir.
Tavşanlı İmam Hatip Lisesi'nde tarih öğretmenliği görevini sürdüren ve Tavşanlı Araştırmacı unvanıyla tanınan Ömer Faruk Dinçel yeni eserlerini tanıttı.
Şimdi bu çalışmamız 14 yıllık bir çalışmayı kapsamakta. Biz bu kitapta Tavşanlı'nın yaklaşık 6000 yıllık geçmişini ele aldık. Hititlerden, Friklerden, Roma ve Bizans döneminden itibaren başlayan Tavşanlı'nın tarihi gelişimi, işte Selçuklular döneminde bu bölgeye gelen Yörük ve Türkmenlerin yerleşimiyle birlikte nüfus çoğalmış ve şenlenmeye başlamıştır. Bu nüfusun artması Germiyan döneminde daha da kalabalıklaşmış. 1118 yılında Kavaklı Camisi'nin yapılması bize Tavşanlı'nın Türk hakimiyetinin hangi tarihlerde olduğunu gösterme açısından önemli. Dediğim gibi
Araştırmacı yazar Ömer Faruk Dinçel, yorucu bir çalışmanın ve 14 yılı verdiğimiz bir emeğin karşılığıdır bu eserler dedi.
gerçekten kapsamlı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Bu çalışmada Tavşanlı'nın tarihinin, coğrafi özelliklerinin, ekonomisinin, bunun yanı sıra Tavşanlı'nın köylerinin kısa kısa tanıtımlarının yapıldığı bölümler mevcut. Tavşanlı tarihi kitabımızın yanı sıra yine geçen hafta içerisinde çıkan bir kitabımız daha var. O da Türkiye'nin Enerjisi Tunçbilek diye. Bu da sağ olsun Tunçbilek Belediye Başkanı Mutahhar Temer tarafından sponsor olunarak bastırılmıştır. Bu kitapta bizim daha önce 2003 yılında hazırladığımız Tunçbilek kitabının bir devamı olarak çıkmıştır. Bu da Tunçbilek halkına ve Tavşan halkına hayırlı olsun.
Fatih'in fermanı ile ilgili yeni gelişmeler gündeme geldi. İmam Hatip Lisesi tarih öğretmeni ve araştırmacı yazar Ömer Faruk Dinçel bu konuya ilişkin bir araştırma yaptığını ve Fatih'in fermanının Tavşanlı'ya ait olmadığını söyledi. Fatih Sultan Mehmet'in 1478 yılında yasa olarak çıkarttığı Tuz Fermanı'na ilişkin Tavşanlı İmam Hatip Lisesi tarih öğretmeni araştırmacı yazar Ömer Faruk Dinçel de bir araştırma yaparak fermanın Tavşanlı'daki tuz havzalarıyla alakası olmadığını, Tavşanlı'nın bu tuz hattında olduğunu açıkladı.
Bu daha önce Tavşanlı'ya ait olduğu söylenen Tavşanlı Tuz Yasaknamesi'nin Kütahya Tavşanlı'ya ait olmadığı ortaya çıktı. Biz bunu yaptığımız araştırmalarda neticelendirdik. Başbakanlık Osmanlı Arşivi'nin yayınlamış olduğu 166 numaralı Muhasebe Vilayeti Defteri'nin 285. sayfasında Karesi Livası'nın Ayazmend kazası vakıfları içerisinde işte Tavşanlı Tuzlası'nın da olduğunu gördük. Orada aynen şöyle diyor. Memlehai Tavşanlı, tabi Yenicehisar, vakfı mezbur diyor. İşte burada geçen memleha kelimesi tuzla, yani tuz çıkartılan yer demek. İşte Memlehai Tavşanlı, Tavşanlı Tuzlası demek. İşte nereye bağlı olduğunu öğreniyoruz. İşte Yenicehisar ve Ayazmend. Ayazmend ise bugün Balıkesir ilinin Ayvalık ilçesinin Altınova beldesi olmuş oluyor. Her ne kadar bu Tavşanlı Tuz Yasaknamesi Tavşanlı'ya ait olmasa da Tavşanlı bir tuz yoluna sahip. Onu da şöyle söyleyebiliriz. Osmanlı döneminde, işte Abdülmecit döneminde özelleştirilen Çamaltı Tuzlası, İzmir Çamaltı Tuzlası ve çevredeki tuzlalardan elde edilen tuzlar işte develerle Manisa, Aydın, Afyon ve Kütahya'ya naklediliyordu.
Bu nakil sırasında işte Kütahya Afyon güzergahından geçerken, güzergahına giderken Tavşanlı'dan geçtiğini biz öğrendik. Onu da nereden öğreniyoruz? Bugün Kuruçay'ın alt tarafından, Çardaklı'nın altından tarihi bir tuz yolu geçiyor. Onu köylüler de biliyorlar yani, tuz yolu. O tuz yolunun yakın zamana kadar kullanıldığını, işte Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar ve develerle buradan tuz nakledildiğini Kütahya taraflarına. O dönemde Osmanlı döneminde de işte tuzların İzmir taraflarından işte o Çamaltı Tuzlası veya Tavşanlı Tuzlası, işte Behram Tuzlası gibi o bölgeden çıkartıldığı için o bölgeden gelen tuzlar da Tavşanlı üzerinden geçtiğini öğrenmiş olduk.
Osmangazi Belediyesi, restorasyonu yıllar önce tamamlanan Geyve Han'ı bu kez bir kitapla tanıtıyor.
Uluslararası lisanda ne kadar güzel.
Geyve Han kitabıyla Geyve Han'ın tarihini ortaya çıkarmış oluyoruz. Geyve Han'ın ne amaçla kurulduğu, hangi aşamalardan geçtiği ve tabii ki bunu İngilizce, Türkçe bir yayın haline getirerek sadece bizlerin bilgisine değil, buraya gelecek olan yabancıların da bilgisine sunmuş oluyoruz.
Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, tarihçi Ömer Faruk Dinçer'in hazırladığı kitabın tanıtımıyla birlikte Geyve Han'ın geçmişini günümüze taşıyan fotoğraf sergisini de açtı. Toplantıda 15. yüzyılda Yeşil Cami'ye gelir getirmesi için yaptırılan handa yardım toplama geleneği bir kez daha canlandırıldı.